Arkadaşlar şimdi biz ekran kaydedici yükledik O B.
O B S Studio reklam değildir. Sadece güzel bir uygulama olduğundan dolayı söylüyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne, neler gelecek? O, onu söyleyeyim oyunları. Human Fall Flat biliyorsunuz ki Oyunsal kanalında oynamışlar arkadaşlar. Keremsi de onları biliyorsunuzdur. Ee, Human Fall Flat gelecek. Döner Efsanesi gelecek. G T A beş gelecek. G T A San Andreas, G T A Vice City, ee, G T A dört gelecek arkadaşlar. Her oyun gelecek arkadaşlar. Elimden geleni bütün oyunlarımı size tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yani ben akşam belki çekebilirim yemekten sonra. Biraz akşam oldukta belki de yarın çekebilirim yani. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Görüşmek üzere dostlarım. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>